Ağladım Aklıma düştü gözlerin Boynumu büktüm ağladım Elveda dediğin yerin yanına çöktüm ağladım Oturduk sanki göz göze Hayalimle ben diz dize İki çay söyledim bize Tütün Yaktım Ağladın Ateştin Bardaktın Çaydın Olmazdın Bunca Olsaydın Yalnızdım Ve Yanımdaydın Sanma Ki Tektim Ağladım Cihanda Sensizlik Kadar ne bir dert ne de çile var. Sensizlikte sen vardın yar. Ben bende yoktum ağladım. Anılar gezdik hanımda. Seni aradım yanımda. Tesbih gibi her anımda. Hasreti çektim ağladım. İçim garip gönlüm darda. Gözlerim karşı duvarda. Ben her akşam aynalarda yüzüne baktım, ağladım. Her seven boy neymiş? Ayrılık ne yaman şeymiş? Gözden yaş dökmek neymiş? Gözümü döktüm, ağladım.